Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Bahar dizimizde olaylar giderek büyüyor. Evren'in Naz'la hesaplaşması ve Naz'ın düşmesiyle başlayan gelişmeler, Evren'i yeni bölümde büyük bir belaya sürüklüyor. Evren, Bahar ile Harun Hoca arasındaki yakınlıktan şüphe duyduğu için kıskançlıklarla adeta kendini kaybediyor ve Naz'ın eline önemli bir fırsat geçiyor. Diğer yandan Maralisa her bölümde itici tavırlarını sürdürürken, Aziz ve Uğur'un Seren'in gözleri önünde birlikte olması, Seren'in de Aziz'i ters köşeye yatırmasıyla büyük bir kıskançlık zinciri ortaya çıkıyor. Harun Hoca ve Bahar arasındaki ilişki ise adım adım ilerliyor. Ancak izleyici tepkisi nedeniyle bu birlikteliğin önü kesilecek gibi görünüyor. Dizide heyecan hiç bitmiyor. Eğer siz de bu gelişmeleri merak ediyorsanız, videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuzda görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.